Arzu, Arzu ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? İçeride herkes seni dinliyor.
Cennet dur dedim bir.
Selim ben eve gitmek istiyorum. Burada daha fazla duramam.
Bırakmayacağım tabii ki de, gitmeyeceksin. Tamam.
Ya lütfen.
Değer mi? Ha? Şu gözünden akan bir damla yaşa değer mi sence?
Ya kadın haklı. Benden haz etmiyor işte belli. Ben kadının burnunun dibinden ayrılmıyorum. Ya kadın haklı.
Sen niye her şeyde kendini suçluyorsun? Asıl terbiyesizlik yapan o. Sen niye kendini suçluyorsun?
Bana sen kimsin dedi. Hangi sıfatla ortalıkta dolaşıyorsun dedi.
Hey, sen de ben Selim'in sevgilisiyim deseydin. Selim bundan sonra nerede olacaksa ben onun yanındayım. Alışsanız iyi olur deseydin. Cennet bak. Sen sahipsiz değilsin. Tamam. Halama dedin ya benim bir ailem yok, kimsem yok diye. O iş öyle değil. Ben varım. Seni kimsenin üzmesine izin vermem. Ne annem ne babam, ne Arzu Hanım ne Melisa. Gerekirse hepsini karşıma alırım. Ya sen benim başıma gelen en güzel şeysin. Ben bu dünyada seni hiçbir şeye değişmem.
Bu, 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 ne, ne biliyor musun bu? Babamı gömdüğümüz toprak. Bak. Bu, bu da o gece düşürdüğüm düğme.
Ne, nereden? Nereden çıktı bu?
Kapıya getirmişler. Yakında görüşeceğiz diye bir de haber bırakmışlar.
Allah kahretsin.
Sana dedim. Kukla gibi oynatacaklar bizi dedim.
Sinirleri bozuldu tabii. E, onca olan şeyden sonra e, hepimizin sinirleri bozuldu.
Rapor çıktı.
Neymiş ölüm sebebi? Boğulma mı?
Hayır. Buyurun.
Kalp krizi.
Başında da bir yara tespit edilmiş. Yani teknedeyken kalp krizi geçirdiği, düşerken de başını çarptığı öngörülüyor. Denize düşmeden hayatını kaybetmiş zaten. Rıza Bey denizde boğulmamış. Yani Orhan Bey haklıymış.
Pekala. Teşekkür ederim. Sema Hanım. Çok üzgünüm. Gerçekten. Çok üzgünüm.